Umme burada yatıyor, umme.
Yunus cebine koyuyor vidaları. Yunus.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunun ipi neyin burada mı abi lan böyle?
He, depe iyi değil mi?
Ayran gibi
Ev yapacağım diye sonra ev yapacağım o depeyi.
Gerçek mi?
Ula ula.
Abi merhaba.
Ya nasılsın, nasılsın?
Bak hele.
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
İki daire verin, geri kalanı sizin olsun. Kaç daire yaparsanız yapın.
Koysunlar.
Ha? Arsa.
Abi merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsınız abi?
Bayrağı en üstte asacak.
Hoca nasıl hoca?
Nasıl
İyiler, hepsi iyiler. Yaramaz bir şey.
Hoca ne yapıyor? Hoca da niye getirdin? Tarık Hoca.
Biz deneyelim bu sefer kadar.
Kaldırırlar, kaldırırlar.
Kaldırırız Mehmet.
Bir dakika kalkar, kalkmayı değil.
Bak şu motoru
Ya bir dinle ya, bir dinle yani tabii kalkar, kalkmaz.
Ne oldu?
Şu kadar yere hakim olursun. Öbür tarafından kim hakim
Motor şuraya diktirecek, arkasına dikilecek.
Çadır var, şey var.
Oraya dikilecek işte.
Ramon en üstüne çıksın.
La bu ramuktan yüksek.
Sakatlık yapar.
Ramuktan yüksek. La bu yenmiyor.
Hadi deyin kaldırın ya.
Yunus nerede Yunus?
Hala bayrağı. Hani civatalar nerede? Ama çoluk çocuğu yanaştırmayın be. Her ihtimale karşı.
Ne olmuş abi?
Her ihtimale karşı diyorum, çoluğu çocuğu yanaştırmayın.
Tabii doğru söylüyor. Bayram abi sen ne diyorsun bu konuya?
Ne diyeyim abi, bir şey demiyorum, çok güzel işte.
Düşer mi düşmez mi?
Düşmez abi, niye düşsün ki? Ha tabii pasif davranır, elinden atarsan düşer.
Ama bence arabalar geri çekilse daha iyi olur gibi.
Ha taksiler mi?
Evet abi doğru söylüyor. Kaç metreye hakim kalıyor?
Olamaz.
Şu arabaları sahipler, arabalarınızı çekin.
Siz öyle zannedin abi, öyle değil o.
4-5 kişi adam ver vallahi.
İyisiniz ya.
Allah Allah. Yerine ağır olsa dediğin doğru.
Ağır değil mi? Şu motoru şöyle arkaya bir getirelim.
Mesele yok o zaman.
Bir şey olmaz. Hadi.
Ya.